Merhaba arkadaşlar. Bugün Game Dev Tycoon'la karşınızdayım. Kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi en son iki defa aynı hatayı yapmıştım ben. Çok iyi hatırlıyorum onu. Şimdi bir sonraki E üçe kadar bekleyelim. Bu arada yeni oyun motoru yapsak aslında bayağı da bir şey koyabiliyoruz ya. Yok, aslında bayağı da bir şey koymuyormuşuz. üç tane özellik koyuyormuş. Ne yapsam? Bunlara eğitim mi verdirsem? Hmm, burada yeni şeyler var. Her biri on puanlık. Neyse. Birkaç tane iş sözleşmesi yapalım. Oradan puan gelir. Araştırma puanı. Gerçi çok da az bir şey geldi. Dur. Daha taşınmayacağız. Sakin ol şampuan. Hayır, henüz değil. Bekle. Tamam, hiç sorun değil. otuz dört bin bize koymaz artık. Geçtik o zorlu günlere. Hemen şöyle büyük bir şey daha bulalım. Gerçi büyük bir şey de yokmuş. Bununla idare edeceğiz artık. Tamam. Hadi bir şansımızı deneyelim o zaman. Kod yarışması, oyun yarışması. Şimdi sana bunu vereyim. Piksel kupası. Sana kod. Sana oyun. Artık hangisi neymiş çözeriz. Hmm, buna verdiğim tasarımmış. Gelen puanlardan belli. Bununki de teknolojiymiş herhalde. Bitirsin hepsi. Şimdi. Bu adam dengeliydi. Buna bunu verecekmişiz. Şununki teknolojiymiş. Kendime de şu zaman denemesini vereyim. O neymiş bakalım, onu da öğrenelim. Zaman denemesi. Şimdi bunlar şu dengeli. Şu adama eğitim vermedik. Buna bir şey verelim. Bu adam tasarımcı. Tasarım şu. Tamam. Bu adam bunu yapsın. Bendeki hızı arttırıyor. Aynen. Hızlı araştırma. Evet. Bir şey daha öğrenmiş olduk böylece. Şimdi yılda neredeyse bitecek. Azıcık bir şey kalmış. Hemen yeni oyun yapmaya başlarız. Ne? Patron birisi bizim kredi kartı bilgilerini çalmış ve son üç ay içinde birçok şey satın almış. yüz elli iki bin üç yüz altmış bir. Oha. Vay terbiyesizler. Kredi kartımızı nasıl çalmışlar peki? Neyse, bunu yapalım.
Ya taşınmayacağım. Dur bir dur. İki para görüyoruz. Hemen patron şunu yapalım. Patron bunu yapalım. Bir durun ya. Evet. Tamam. Şimdi. Dur. Araştırma değil. Eğitim. Bu neymiş? Bu da hızmış. O zaman bu da araştırmadır. Yeni konu araştırsak ne var? Spor, zombi. Oo, zombi. Tamam. Yapıştır. Tamam. Bu araştırmadan sonra da hemen yeni oyuna girişelim. Evet. Tamam. Şimdi yeni oyun. Evet, artık aynı hatayı yapmayacağım. Buradan direkt ortaya tıklıyorum. Ve zombili bir şey yapıyoruz. Şimdi zombi. Hmm, zombi. Biz en son ne yaptık? Galiba simülasyon yapmıştık. Evet. Yeni oyun. Orta. Konu zombi. Tür aksiyon. Evet. Şimdi bunu herkese yapmayacağım. Yetişkine yapacağım. Ve bunu hangi konsola yapsak? Hmm, acaba şimdi burası aksiyona iki veriyor. Bu aksiyona üç veriyor. Aslında bu olabilir gibi. Aynen, tamam ya, PlayStation ikiye yapacağım. İsmi de ne olsun? Zombili bir şey. Biraz çakma olsun. Aynen bu. Buldum. Müthiş bir isim oldu. Reklamla basıyorum. Şöyle dergiler ve demolar diyelim. Evet. Şimdi burası full. Burası böyle. Burası böyle. Bunları koyabiliyoruz. Bunları koyuyoruz. Bunu koymayacağız. Şundan şunu çıkarttım. Şimdi motor teknolojisi en yüksek olan adam kim? Edwin Moss. Sen buraya. Oynanış tasarımcı birini koyacağız. Kimi koyalım? Kevin Flynn'i koyalım. Hikaye de tasarımcı biri ama çok yüksek olmasına gerek yok. Tam buraya da bunu koydum. Böyle devam.
Evet, şimdi burası yok. Burası böyle, burası full. Evet. Koyabiliyorum. Hepsini dayıyorum. Güzel. Çok güzel. Şimdi diyalog tasarımcı biri ama çok yüksek olmayacak. Şunu koydum. Bölüm tasarımı. Buraya teknoloji birini koyacağız. Ben varım buraya bundan sonra yüksek. Yapay zeka. Oraya da bunu koyacağız. Tamam. Burası da böyle devam. Hemen bir reklam daha. Hemen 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 hemen. Aynısından bir tane daha. Multi platform gelmiş. Hmm, artık bir oyunu birden fazla cihaza yapabileceğiz. Tabii araştırırsak olacak bu. Şimdi burası böyle, evet. Burası full, burası böyle. Ha, bu ikisi aynı anda konuluyormuş da neyse, tam ikisini de koymayacağım. Böyle yapacağım. Daya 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 dayama, bunu çıkar. Tamam, böyle. Şimdi dünya tasarımı, tasarımcı biri. Ama dengeli olsun birazcık. Şu adam iyidir ya. Hatta ben kendimi koyayım. Grafik yok. Grafiğe kendimi koyayım. Buraya şu adamı koyayım. Sese de şunu koyayım. Şöyle, tamam. Hadi bakalım. Şimdi E üçü bekleyeceğiz. Evet. Birazdan başlayacak E üç. Ümit ediyorum. Bug'lar da temizleniyor. Oyun hazır hale geldi. Heh, şimdi orta boy stand mı açsak? Tamam, orta boy açalım. Fazla uçmayalım. Orta boy stand iyidir. Son bir haftası kaldı. Ha gayret. Ha gayret. Evet. Şimdi asıl son bir haftaymış. Hadi. Hadi yapılır mısın artık? Daha ne kadar bekleyeceğim? Heh. Bakalım ne kadar kişi geliyor. Güzel. iki yüz doksan dört bin iki yüz otuz altı. En iyi yüze girememişiz. Oyunu da çıkaralım. Hadi bakalım.
Bekleyen yüz yirmi yedi. üç D grafiklerde falan level atladık. Bunlar zam aldı. Özel eğitim geldi. Tamam. Bunu araştırıp hayır dur. Taşınmayacağım. Bir durur musun? Tamam şimdi. Şuradan araştırma. üç. Ha yüz puanmış. Az daha bekleyeceğiz. Siz tatil. Hı. Tamam. Puanlar da geliyor. Of. Of of of. Harika. Muazzam. Uçuyoruz. Sıkı tutunun, uçuyoruz arkadaşlar. Piyasaya yargı dağıtmaya geliyoruz. Sen on versen ölürdün zaten. Neyse hemen şuradan oyun raporu. Sen de tatil. Sen de tatil. Sen de tatil. Büyük oyunlar. Oba. Ama büyük oyunlar için bence bizim için erkendir ya. Tamam. Paramız kaç? yirmi altı nokta dört milyon. Öf. Öf, bir milyon sattı. doksan dört olmuş araştırma. Hadi bir tane daha. Bir puanla mı kaçırıyorum? Ay. Müthiş. Gerçekten müthiş. Şuradan hemen iş sözleşmesi. Bir tane şöyle basit bir şey de olur. Yeter ki bir puan versin. Tamam, verdi. Hemen şuradan araştırma üç D grafikler versiyon dört. kırk milyonumuz var. Paraya bak. Aman ya Rabbi. Hadi şunu biraz hızlı araştır da yeni oyun motorunu yapıp sonra bir sonraki E üçe bir tane daha oyun yetiştireyim. Hah. Şimdi oyun motoru. E Engine beş. Evet. üç D grafikler versiyon dört. Daya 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 daya. Tamam. Hadi bakalım. Bu arada videonun süresine de bir bakayım ben. Evet. Tamam. İyiyiz daha. Evet. Oyun satıştan kalktı. Bir raporuna bakayım onun ben. Oyun geçmişi. Of. bir nokta altı milyon maliyeti var. Karı yirmi yedi milyon. Muazzam.
Tamam, yeni özellikleri de dayadık. Taşınsak mı acaba? Neyse, bir oyun daha bekleyeceğim. Henüz değil. Şimdi ne yapsak? Çıkarsak mı yeni oyun? Yeni yıla girse miydik acaba? Neyse başlayalım biz, bir şey olmaz. Şimdi konu ne olsun konu? Biz spor oyunu yaptık mı? Yaptık. Spor aksiyon yapmıştık, hatırladım. Şimdi ne yapsak? Hmm, bir tane zindan yapalım. Zindan R P G olsun. Tamam. Zindan R P G dedik. Bunu şimdi hangi konsola yapsak? Zindan R P G. Herkese yapacağız. Hmm. Şimdi PlayStation'ı koyayım. Aynen. Yanına başka koyamıyorum. Araştırma yapmam lazım. Tamam. Neyse biz yine PlayStation'dan devam edelim. Sıkıntı yok. Tamam, böyle zindan rol yapma. Dungeon Fantasy. Böyle bir isim geldi aklıma. Orta dedik. Tamam. Artık yanlış yapmamaya özen göstereceğim. Şimdi yeni grafikler. Hemen pazarlamadan büyük kampanya. Paraları saçacağız bu sefer. Şimdi burası böyle. Burası böyle. Burası full. Daya daya daya. Şunu kaldır desem olmuyor. Şu ikisini kaldırsak oluyor. Tamam böyle. Şimdi motor teknolojici biri ama çok yüksek olmasına gerek yok. Hmm. Burada kimi kullansak? Neyse, Kevin Flynn'i koyacağım buraya. Oynanış tasarımcı biri. En yükseğini harcamayın. Buraya kendimi koyayım. Buraya da Sergio Robertson'ı koyacağız. Böyle devam. Hı, bir de röportaj geldi. Müthiş. Daha fazla motor mu oynanış mı var diye soruyor. Hmm. Oynanış var ya. Aynen.
Ne diyor? Tamam. Şimdi burası full. Burası böyle, burası böyle. Aynen. Şimdi bunu koyduk. Yapay zekadan. Oo, ikisini mi çıkaracağım? Az bir şey arttırsam kurtarır mı? Şöyle yapsak kurtarıyor. Tamam. Aynen. Böyle olsun burası. Şimdi diyalog tasarımı en yüksek olan adam. Sen gel buraya Sergio Robertson. Buraya teknolojici birini koyacağız. Seni koyayım buraya. Yapay zekaya da kendimi koyayım. Ya da kendimi koymayayım, şu adamı koyayım. Biraz dengeli gidelim. Hemen şuradan pazarlamadan yeni bir tane daha büyük kampanya. İyice uçalım gidelim. Yeni yıla da girmek üzereyiz. Girdik. Şimdi burası full. Burası böyle. Aa, grafiği karşılamıyor. Ay, bizim büyük oyun yapmaya başlamamız lazım o zaman. Bir dakika daha şöyle yapsam. Şöyle. Hmm, biraz daha kıssam. Şöyle falan olsa. Kurtarır mı? Buraya da böyle yap. Yine kurtarmıyor. Oha. Sadece stereo koy. Film müziği koy. Ne yapacağım? Mono ses koyacağım o zaman. Burayı da böyle yapacağız. Bu kötü oldu bak. Hiç böyle hesaplamamıştım. Şimdi buraya tasarımı en yüksek olan kişi. Ha, evet. O zaman kendimi koyacağım. Grafik dengeli biri diyor. Hmm, biraz kötü oldu ya. Ses tasarımcı biri. Buraya da sen geç. Üzdü. Vallahi üzdü. Bu sefer onlar havada uçuşmayabilir. Ha. İzin ver ya, ne olacak, yapsınlar.
Belki hayran falan kazanırız. Tamam. Üçüncü aya birazcık kaldı. Ne diyor? Eyvallah eyvallah. Oo, hayran kazandık bir de bunun karşılığında. Güzel. Hadi bakalım. Birazcık bekleyeceğiz böyle yine. Evet, beklemeye devam. O arada bekleyen sayısı da azalıyor burada. O biraz kötü oldu bak. Hmm, tamam. Üç, üçüncü konsollardan bahsediyorlar. Yani PlayStation üç ile Xbox üç yüz altmıştan. Bekleyen sayısı büyük azalıyor bu arada. Evet, bayağı büyük azalıyor hem de. Hadi. Hadi artık biraz hızlı ilerleyelim. Lütfen. Tamam. Büyük stand yapıştır. Zaten E üçten sonra burası tekrar yükselecek. O yüzden fazla da sıkıntı yapmaya gerek yok ya. Tamam. Birazdan başlar. Zamana bakayım. yirmi dakikaya yaklaşmışız. Hadi bakalım. Evet. Artık ilk yüze de gireriz diye ümit ediyorum. Kaç bin? Of. Of. beş yüz yetmiş dört bin sekiz yüz yirmi bir. İlk yüze girmişiz. yetmiş birinci sıradayız. Oyunu da çıkaralım. Hadi bakalım. Bayağı bir özellik gelecek galiba yine. Başarılar gelmiş. Dur bir dur. Hemen taşımayacağız. Bir dur. Çok işimiz var daha. Araştırma. Şimdi çoklu tür. Multiplatform. Şunlar dursun. Şu başarılarla büyük oyunları halledelim. Onlar bir aradan çıksın. Hı, geliyor puanlar. Aa, iyi. üçte grafikler V dörtte biraz sıkıntı yaşarız gibi gelmişti bana ama. İyi. İyi, iyi, tamam, sıkıntı yok. İki tane on aldık galiba. Aynen, iki tane on. Gayet iyi. Hiç sıkıntı yok. Sen de oyun raporu oluştur hemen. Paracıklar yağmaya başlasın. Tamam. Birinci sıradayız. Wow.
Gayet iyi. Şunu da halledin. Size bir eğitim patlatayım ben. Tamam. Şimdi. Ha, tam da yorulacak zamanı buldunuz ha. Neyse tamam hadi. Gidin tatile bir dönün. Ondan sonra eğitim. Hala birinci sıradayız. Müthiş. Ofisi de artık yenileyeriz. yüz milyona yaklaştık neredeyse. Gel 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 gel. Geldin. Şimdi senden başlayalım eğitim. Sen dengelisin. Sana bu. Teknolojiyle tasarım. Sana da bu. Teknolojiyle tasarım. Sen teknolojisin. Sana bu. Sen tasarımcısın. Sana da bu. Tamam, dört puan kaldı geriye. Oha, on bir puan geldi adam az önce. Müthiş puan kasıyorlar. Hadi bakalım. Sen de bitir şunu. Heh, tamam. Geçelim. Hadi bakalım. Heyecan dorukta. Geçtim gitti. Bakalım nasıl bir şey var karşımızda. Oo. Yeni elemanlar da alabilecekmişiz. Güzel. Tamam. Şimdi yeni eleman alsak mı? Alsak iyi olur bence de. Artık buna bir sonraki bölümde devam edelim. Süreye de bakayım ben. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.